Sporx. Galatasaray'dan üç yıldız için karar. Galatasaray'dan karar. Süper Lig'de Giresunspor'a mağlup olan Galatasaray'da maçın ardından Okan Buruk ve Başkan Dursun Özbek bir görüşme gerçekleştirdi. Takımdaki üç yıldız oyuncu için son karar verildi. İşte son dakika haberinin detayları. Bütçede tasarrufa gitmedi. Flash transferlere imza atan Galatasaray, maaş bütçesinde tasarrufa gitmedi. Takımdan ayrılan Feghouli ve Babel'in ücretleri, Mertens ve Torreira'ya verildi. Nelsson, Kerem ve Yunus için karar. Sergio Oliveira iki milyon yedi yüz elli bin euro, Seferovic ise iki nokta üç milyon euro alacak. Takım içi dengeleri korumak isteyen yönetim, ilk on bir inç bankoları Nelsson, Kerem ve Yunus'un sözleşmelerinde iyileştirme yapma kararı aldı. on milyon T L'nin üzerinde garanti para. Aylık maaşı seksen bin T L olan Yunus'un iki yıl sonra bitecek sözleşmesi uzatılacak ve iki bin doğumlu genç yeteneğe on milyon T L'nin üzerinde garanti para ödenecek. sekiz milyon T L'ye oynayan Kerem'e en az yüzde elli zam yolda. Nelsson için zam kararı. Sevilla'dan aldığı teklifle kafası karışan Nelsson da takımda kalması halinde ödüllendirilecek ve Danimarkalı stoperin bir milyon euroluk ücreti artırılacak. Sevilla son olarak on sekiz milyon euroluk bir teklif sunmuştu. Sabah. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.